Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah. Yeni bir indirim videoma hoş geldiniz. PlayStation yeni yıl fırsatları %80'e varan indirimler varmış PlayStation'da. Arkadaşlar, yeni videoların gelmesini istiyorsanız beğenip ve yorum yaparsanız sevinirim. Hadi bakalım geçelim. İlk oyunumuzla başlayalım. Mortal Kombat 11 Ultimate Edition 51.87 TL, 4.49 PlayStation Store puanı varmış. Dövüş oyunu, iki kişi oynanabiliyor. Single bir hikayesi de var. Hani yani bu iki kişi güzel sarıyor hani. İsterseniz online de oynayabiliyorsunuz. Bir sonraki oyunumuz The Witcher 3 Wild Hunt. Aksiyon RPG. Witcher 3, Witcher serisini bilmeyeniniz yoktur sanırım. Az çok oyunları bilenler bilir. 4.83 PlayStation Store puanı varmış. Çok güzel bir oyun. Yani çok uzun soluklu bir oyun. Bayağı bir yani 80 saat 100 saat falan sürüyor yani. Marvel Spider-Man Miles Morales Ultimate Edition. Spider yani en iyi süper kahraman oyunu Spider-Man serisi Sony'nin yaptığı. Site puanı da 4.56. Gerçekten çok keyifle oynayacağınız bir oyun. PlayStation 4 ve 5 sürümleri de varmış. Hatta PlayStation 5 Pro'da Pro yükseltmesi de var. Bir sonraki oyunumuz Ratchet & Clank Ayrı Dünyalar. Türkçe altyazılı. 309.50 TL, 4.75 site puanı varmış PlayStation Store puanı. Bu oyunda aksiyon puzzle o şeyde bir oyun. Çok güzel bir oyun. Bir 7 saatte falan bitiyor. 7-8 saat arası. Bütün haritayı gezeyim derseniz belki biraz daha uzayabilir de. Batman Return to Arkham, Batman Arkham City, Arkham Asylum oyunlarını içeriyor. Bir tek 3. oyunu yok. Arkham Knight. 174.90 TL. Ya bu da güzel bir süper kahraman oyunu. Crysis Remaster Trilogy. Crysis üçlemesinin remasterlanıp ve tek pakette çıktığı triloji paketi. 3 oyunu da içeriyor bu. 3 oyun şurada. Site puanı olarak 3.79. Crysis 1 Remaster oynamıştım ben. Çok beğenerek keyifli oynadım. Zaten Türkçe dublaj. Hani Türkçe dublaj bir oyun.
PlayStation 4 sürümüymüş ama 60 FPS rahat oynanılıyor. Far Cry 6 Deluxe Edition PS4 PS5 sürümü 4.04 site puanına sahip, 194.75. Far Cry 6 işte açık dünya, yani bu Ubisoft'un yaptığı bir oyun serisi Far Cry. Yani böyle GTA gibi olmayı amaçlamıyor tabi de yine de kendi şeyinde FPS tarzında bir oyun. Far Cry oyun serisi. Bir sonraki oyunumuz Persona 5. Yani bu oyunda hem öğrenciyiz hem süper kahramanız. O tarzda bir oyun. RPG bir oyun. Rol yapma öğeleri var. 4.87 PlayStation Store puanına sahip. Metacritic sitesi üzerinden de bakabilirsiniz. YouTube'dan bir oynanış videolarına da bakıp ona göre oynamayla ilgili karar verebilirsiniz. Oradan da bakabilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz Battlefield Hardline standart sürümü. Fiyatı çok ucuz. Bakmak isteyenler varsa oynanışı güzel. FPS oyunu. Amerika'da bir polisiz hani. Uyuşturucu kartelinin peşine düşüyoruz. O tarzda bir oyun. Kartelin peşine düşüyoruz. EA'in yaptığı bir oyun. Güzel yani. Güzel bir oyun. Severek oynamıştım. Diablo 3 Eternal Collection 4.74 site puanına sahip. 100 lira 34 kuruş. Diablo 1, 2, 3, 4 oyunlarının 3, pek sevilmiyor bu üçüncü oyunu. Ama yine de Diablo bayağı bir dünya çapında seveni var. Böyle izometrik tepeden görünümlü bir rol yapma oyunu. Sleeping Dogs Definitive Edition. Bu da GTA tarzında bir oyun. Yani o tarzda bir oyun ama uzak doğu dövüş sanatı üzerine şey yani oynanışı böyle silah yok hani sadece dövüş var. Uzak doğu dövüşlerini işte yetenekleri açıyoruz, öğreniyoruz falan. 4.56 site puanı var. 157.35. Salt and Sanctuary 125.80. Bu da Souls-like 2'de bir oyun. Site puanı falan da 4.67.
Eğer Metacritic sitesinden de bakabilirsiniz. YouTube'dan da bakıp ona göre karar verebilirsiniz. Yani oyunu alıp hani daha sonradan iade etmekle uğraşmaktansa hani Metacritic ve YouTube'dan bakıp hani oradaki yorumlara, oradaki Metacritic'teki puanına göre ve YouTube'da oynanışına bakarsınız. Beğenirseniz alın, hani beğenmezseniz yapacak bir şey yok zaten. The Nioh Collection, bu da yani en iyi Souls benzeri oyun hani Nioh serisi. Team Ninja tarafından yapılan bir oyun serisi. The Nioh 1 ve 2 oyunlarını içeriyor. Şu. Biri oynayıp bitirmiştim. Hatta bitiremedim. Bayağı bir ilerledim de sıkıcı biraz. Ama güzel yani, gayet sarmıştı hani belli bir yere kadar. De boss'u falan, bir boss vardı geçemedim, o yüzden bırakmıştım. Nioh 2'ye de bir ara başladım. Çok bir iki saat oynadım ama bakalım bir daha dönüş yapacağım yani Nioh 1 ve 2'ye. Evet arkadaşlar, oyunlarımız bitti. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz beğenirseniz ve yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.